Merhaba arkadaşlar, Diyetisyen Mutfağı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine çok eğlenceli bir konuğum var. Daha önceki programlarımızdan tanıdığınız Ağır Mimar burada.
Ağır Mimar, evet.
Hoş geldin Ağır Mimar.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok iyiyim. Şimdi Ağır Mimar'la birlikte bugün bu sıcak yaz günü için müthiş bir içecek yapacağız.
Evet.
Smoothie yapacağız. Hem bu yazın sizin kaybettiğiniz suyu yerine koymak için ya da spor yaptıktan sonra tekrar sıvı kaybınızı yerine koymak için potasyum ve C vitamini açısından çok zengin bir smoothie yapıyoruz. Bu lezzetli olan bundan sonra...
Bir de o sürpriz sonra onu şey yapacağız.
Tamam peki, <laughs> anlaştık.
Ben şimdi bu kadar teknik kısmını bilmiyorum bu konunun ama diyebilirim ki biz biraz önce bu denemesini yaptık. Efsane güzel oldu. Yani burada Burak abi de var. Yani biz delirdik gerçekten. Bakalım aynısı olacak mı?
Peki. Şimdi malzemeleri tanıtarak başlayayım ben. Kavun var. Yaz aylarının en gözde meyvelerinden bir tanesi. Yaklaşık yarım kavun ya da dörtte bir kavun koyabilirsiniz. Yani tek kişi için biz az önce denediğimizde dörtte bir kavunla yaptık ama bir bardak dolu dolu bir bardak çıktı.
Evet.
Yarım kavun gibi koyabiliriz. Kavunları biz küp küp doğradık. Blender'da da kolay çekilmesi için buradan aktarıyorum.
Elle koyuyoruz. Ellerini yıkadın mı?
<laughs> Yıkadım tabii. Hijyen diyetisyen mutfağının en önemli şeylerinden birisi biliyorsun. Bu yarım kavuna ek olarak yarım da limon sıkacağım. Kavun da C vitamini açısından çok zengin. Aynı şekilde limon da zaten C vitamininin en bilinen kaynaklarından bir tanesi. Dolayısıyla C vitamini ihtiyacınızı karşılamak için müthiş olacak.
Evet.
Buna ek olarak içerisinde bir de fesleğenlerimiz var. Fesleğen inanılmaz güzel bir aroma katıyor. Az önce tattın zaten.
Normalde ben hiçbir şekilde fesleğen sevmem. Yanına bu elle şey yapıyorlar ya, onu da yapmam yani. Ama Andaç abinin tarifindeki fesleğen gerçekten çok hoş olduğunu söyleyebilirim.
Evet, çok yakışıyor birazdan. Biraz daha lezzet katması için, tatlılığını kaybetmemesi için içerisine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar bal koyuyoruz.
<laughs> Onu da elle böyle. <laughs>
<laughs>
Kalanını parmakla alıp.
3 yemek kaşığı kadar da yoğurt ekleyeceğim içine. Bunu kaşıkla.
Ki yoğurt <laughs> nereden geldi demeyin. Mükemmel yakışıyor yanına.
Evet, son olarak artık buzlarımızı ekleyip blender'a start vermekte kaldı. Bu sefer blender konusunda sorun yaşamadık.
Hiçbir sıkıntı yok, aynen. Tek seferde halletti.
Hazır. Şimdi sana tekrar tattıracağım.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Bakalım nasıl bulacaksın.
Biraz önce deneme olduğu için sadece kahve fincanı şeklinde şeylerde yaptık.
Evet, tadına baktık. Gerçekten inanılmaz enerji verici, vücudunu toparlayıcı ve hani tansiyonla ilgili problem yaşayanlar için de potasyumdan çok zengin olduğu için gönül rahatlığıyla önerdiğim bir içecek. Ya dışarıdan böyle hazır içecekleri alıp pek fazla tüketmemek lazım. Onun yerine içinde gerçek meyvelerin olduğu bir içecek.
Evde bunu yapın.
Ömer, tekrar geldiğin için teşekkür ederim.
Ne demek?
Afiyet olsun.
Şerefe yazın sağlıklı, ferahlatıcı, güzel, yararlı içeceği.
Bana kalmadı lan.
Abi efsane, efsane.
<laughs> Bana bırakmadınız. Var var, ben sana ayrıca yapacağım. Biraz sonra yapacağımız smoothie'den koyacağım özellikle.
Ya bunu gerçekten yapabiliyorsunuz, yapın. Çok kolay, malzemeler çok kolay. Çok güzel ya.
Afiyet olsun Ömer.
Eline sağlık abi.
Tekrar geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan senin kanalında başka bir smoothie yapacağız.
Evet.
Onu da izlemek için hani buralarda bir yere tıklayabilirsiniz.
Ben veriyorum şu orta.
Ortaya mı? Anlaştık. <laughs> Çok eğlenceli olacak smoothie challenge yapıyoruz.
Şöyle.
Kaçırmayın.
Bunun gibi güzel olmayacak. Kesinlikle.
<laughs> Tarifimizi beğendiyseniz parmaklar yukarıya, daha fazla videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Oyun başlasın o zaman.
Başlasın.